Merhaba arkadaşlar, Ayşe Hoca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de M E B kaynaklarından Kazanım Kavrama on dokuz nolu testimiz. Ve konumuz tiyatro. Birinci tiyatro bir. Testimize başlıyoruz, soru çözümlerimize. Soru bir. Aşağıdakilerden hangisi bu parçadaki boşlukların herhangi birine getirilemez? Anadolu'da modern tiyatro öncesinde geleneksel Türk tiyatrosu egemendir. Nokta nokta ve nokta nokta gibi türleri olan geleneksel Türk tiyatrosu Tanzimat sonrasında da devam etmekle beraber değişen hayat şartlarıyla birlikte etkisini yavaş yavaş yitirmiştir. A seçeneği köy seyirlik oyunları, B seçeneği meddah, C seçeneği Karagöz, D seçeneği orta oyunu, E seçeneği parodi diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir bakalım. Anadolu'da modern tiyatro öncesinde geleneksel ve Türk tiyatrosu egemendir. Arkadaşlar köy seyirlik oyunları, meddah, Karagöz ve orta oyunu bu paragrafta yerlerini bulur. Fakat parodi olmaz arkadaşlar. Hemen birlikte rengimizi seçiyoruz. Bugünkü rengimiz evet yeşil olsun arkadaşlar. Ve yeşil rengimizle işaretlemelerimizi yapacağız. Doğru seçeneğimiz E'dir arkadaşlar. İkinci sorumuz. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Tanzimat sanatçıları tiyatro yazarlığında hem geleneksel unsurlardan beslenmiş hem de Batı'dan birçok tiyatro çevirisi yapmıştır. Örneğin İbrahim Şinasi ilk Türkçe oyun olan Şair Evlenmesi'ni yazarken geleneksel tiyatroya ait birçok husustan faydalanmıştır. Ahmet Mithat Efendi örneğin Molière'in birçok eserini Türkçe'ye uyarlamıştır. Bu dönemin önemli bir özelliği birçok oyunun sahnelenmek için değil, okunmak için kaleme alınmış olmasıdır. Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemine gelindiğinde ise tiyatro farklı anlayışlarla gelişmesini sürdürmüştür. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır deniyor arkadaşlar. Arkadaşlar üç nolu cümleye baktığımızda Ahmet Mithat Efendi örneğin Molière'in birçok eserini Türkçe'ye uyarlamıştır derken burada bir bilgi yanlışının olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz C'dir. İşaretlememizi yaptıktan sonra Molière'den çeviri yapan Ahmet Vefik Paşa olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bu hatırlatmayı da yapmış olduk. Diğer üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Trajedi, tragedya ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır deniyor arkadaşlar.
Okuyalım beraber. A. Kaba ve çirkin sözlere yer verilmez. B. Konularını tarihten ve mitolojiden alır. C seçeneğinde kahramanlar sıradan insanlardır. D seçeneğinde üç birlik kuralına uygun yazılır. E seçeneğinde manzum biçimde oluşturulur. Şeklinde arkadaşlar bizlere seçenekler verilmiş. Evet sevgili öğrenciler, tragedi veya tragedya ile ilgili kaba ve çirkin sözlere yer verilmez. Doğrudur arkadaşlar. Konularını tarihten ve mitolojiden alır. Elbette. Üç birlik kuralına uygun olarak yazılır. Evet. E seçeneğinde manzum biçimde oluşturulmuştur. Evet arkadaşlar. Ama C seçeneğinde kahramanlar sıradan insanlar değil arkadaşlar. Özel insanlar. O nedenle doğru cevabımız C'dir. Dördüncü sorumuzu okuyalım bakalım arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir soru. Diyor ki bakıyoruz. Parça ile ilgili çıkarımlardan hangileri yanlıştır? Dördüncü sorumuzda soru çözümlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bu parçayla ilgili deniyor. Çıkarımlardan hangisi, hangileri yanlıştır? Bakalım. Hürrem. Birden tesadüfen hatırlayıvermiş gibi sorar. Şehzademiz Mustafa hakkında pek kıvandırıcı, pek güvendirici sözler işitiriz hünkârım. Durur. Hünkârın yüzüne tatlı bir bakışla bakar. Kanuni yüzünde tek çizgi oynamaksızın doğrudur. Hürrem, söylendiğine göre cennet mekan Selim Han güya mezardan çıkmış da yeniden kılıç kuşanmış. Kanuni aynı durgun tavırla doğrudur. Hürrem derler ki şehzadenin siması onun simasına benzer. Kuvveti onun kuvvetine o kadar benzer. Kanuni doğrudur. Hürrem gayet masum bir şey söylüyormuş gibi Allah esirgeye hünkârım. Allah esirgeye de benzeyiş bu kadarla kala. Kanuni ne demek istersin? Hürrem onun öfkesinden şiddetli korkmaktadır. Fakat şu anda hayatı üzerine oynayan bir oyuncu gibidir. Hiç sultanım, hünkârımızın hayatı üzerine belki de pek lüzumsuz bazı ihamlara kapılmışızdır. Muhabbetimizin büyüklüğünden hünkârın yüzüne bir çocuk saflığıyla bakar. Yoksa Allah şahittir ki şehzademizin hiçbir kötü hareketini görmüş, işitmiş değiliz. Kanuni sert bir harekette kalkar yerinden. Yeter! Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi diyor?
Çıkarımlardan hangisi yanlıştır? bir. Kişiler arasındaki anlaşmazlığı ortaya koyan bir çatışma vardır. iki. Kahramanlar fiziksel ve psikolojik özellikleriyle verilmiştir. üç. Dramatik örgünün zamanı ve mekanı belirgin değildir. dört. Oyuncuları yönlendirmek bakımından konuşanın hareketleri, durumu ayraç içine, içinde açıklanmıştır şeklinde bize sıralanmış arkadaşlar. Arkadaşlar, kahramanların fiziksel ve psikolojik özellikleriyle ilgili bir özellik yoktur. O nedenle doğru seçeneğimiz B'dir diyoruz ve işaretlememizi yapıyoruz arkadaşlar. Okuyalım sorumuzu. Diğer bir sorumuza geçtik. Aşağıdakilerden hangisi modern tiyatro türlerinden biri değildir diyor arkadaşlar. A seçeneği trajedi, B seçeneği komedi, C seçeneği dram, D seçeneği kukla oyunu, E seçeneği pandomim. Arkadaşlar, trajedi, trajedi, dram, komedi olsun. Arkadaşlar, pandomim. Tüm bunlar nedir? Modern tiyatro türlerindendir. Fakat kukla oyunu için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Doğru seçeneğimiz D'dir arkadaşlar. Evet, sevgili öğrenciler, altıncı sorumuza geldik. Okuyalım sorumuzu. Bu parça aşağıdaki tiyatro terimlerinden hangisinin örneğidir deniyor. Evet, fasulyeciyan. Zaten aktör dediğin nedir ki? Oynarken varizdir. Yok olunca da sesimiz bir boş kubbede bir hoş seda olarak kalır. Bir zaman sonra da unutulur gider. Olsa olsa eski program dergilerinde soluk birer hayal olur. Kalırız. Görüyorum hepiniz gardıroba kosmaya hazırlanıyorsunuz. Birazdan tiyatro bomboş kalacak ama tiyatro iste. O zaman yasamaya baslar. Çünkü Satanik'in bir şarkısı su perdelerden birine takılı kalmıştır. Benim bir tradim su pevraza sinmiştir. Hiranus'ta Virginia'nın bir diyaloğu eski kostümlerin birinin yırtığına sinmiştir. İşte bu hatıralar bu sessizlikte saklandıkları yerden çıkar, bir fısıltı halinde yine sahneye dokulurlar.
Artık kendimiz yoğuz. Seyircilerimiz de kalmadı. Ama repliklerimiz fısıldaşır dururlar. Sabaha kadar. Gün ağarır. Temizleyiciler gelir, replikler yerine kaçışır. Perde, perde kapanır. Bu parça tiyatroda aşağıdaki tiyatro terimlerinden hangisinin örneğidir diyor arkadaşlar. Arkadaşlar, A seçeneğinde diyalog, B seçeneğinde mimik, C seçeneğinde pandomim, D seçeneğinde tirat, E seçeneğinde replik verilmiş. Arkadaşlar, tirat oyuncunun bir oyunda bir kez de söylediği oldukça uzun bir konuşmadır. O nedenle doğru seçeneğimiz D'dir. Bize verilen de budur. Evet, geldik yedinci sorumuza. Bu parçada aşağıdaki yazarların hangisinden söz edilmektedir? Tiyatro eserlerinde genellikle tarihi gerçekçilikten hareketle evrensel insan gerçeğine ulaşmaya amaçlar. Oyunlarındaki tarihi kişilerden yola çıkarak insanın her zaman ve mekanda görülen hırslarını, zayıflıklarını, erdemlerini yansıtır. Yazar eserlerinde kişilerin iç çatışmalarını ve bu çatışmaların davranışlarına nasıl yön verdiğini genellikle trajedinin kalıpları içinde anlatır. Deli İbrahim, dördüncü Murat, Yine Bir Gülnihal adlı tiyatroların yazarın tanınmış eserlerindendir. Bu parçada aşağıdaki yazarların hangisinden söz edilmektedir deniyor arkadaşlar. A seçeneği Turan Oflazoğlu, B seçeneği Üstün Dökmen, C seçeneği Necati Cumalı, D seçeneği Haldun Taner, E seçeneği Turgut Özakman şeklinde bizleri sıralanmış. Arkadaşlar tabii ki de doğru cevabımız A'dır. Turan Oflazoğlu. Arkadaşlarım geldik son sorumuza. Aşağıdaki tiyatro görsellerinin hangisi bu tanıtım bülteni ile örtüşmektedir şeklinde bir soru verilmiş bize. Okuyalım birlikte. Oliva ve Arthur Park'ta güzel bir gün geçirmektedir. Acemi bir muhafızın aralarından sınır çekmesi ilişkilerini, özgürlüklerini ve birey olma meselelerini sorgulamalarına neden olur. Arkadaşlar görselleri bir inceleyelim. Olay parkta geçiyor. Arkadaşlar evet, bakıyoruz şöyle aşağıya doğru indik. Evet ve ne oluyor? Acemi bir muhafızın, muhafızın aralarında sınır çekmesi, ilişkilerini, özgürlüklerini, birey olma meselelerini sorgulamalarına neden oluyor şeklinde. Evet, e, Oliva var ve Arthur var ve bir park var. Arkadaşlar bu tanıma en yakın ve doğrular nitelikte olan görselimizin B seçeneğinde olduğunu görebiliyoruz. Evet sevgili gençler, bugünkü soru çözümlerimize de efendim ne yaptık? Ee, burada sonlandırıyoruz. Sevgili öğrenciler, bugünkü tiyatro konulu testimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize derslerinize kolaylıklar diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.